İyi misiniz? Sağ olun.
Moda'ya ikinci bir kütüphane kazandırdık.
Allah, evet, çok güzel oldu. Harikasınız. Şimdi bir de şeyi hazırlıyoruz. Ee, İlhan Selçuk'u hazırlıyoruz.
Şey, Cem Sokak'ta.
Ee, şey Turan Selçuk, İlhan Selçuk.
Cem Cem Sokak.
C, evet. Yani bir mizah ve e, karikatür alanı olacak aslında orası da. Ee, yeni yeni bir e, köşk tadilatı vardı. Çok beğendik. Orayı kiraladık. Aslında Osman Bey bize orada bir jest de yaptı. İnşallah orayı da hızlıca açacağız. Evet, aslında e, başkanımız da söyledi. Yani e, burada atamızın da çok özel izleri var. Moda Deniz Kulübü. Burada çok güzel fotoğrafları var. Tarihi bir deniz kulübü zaten. Hani bir nevi burada hem tarihi olan sorumluluğumuzu, Vedat Tek imzalı bir eserden bahsediyoruz. Yani mimarı Türkiye'nin e, çok önemli bir mimarı. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren. E, tabi burada farklı eklentileri de var zaman içerisinde ama e, arkadaşlarım çok özel bir restorasyon yaptılar. E, yani bu, bu tür hamleler hem Kadıköy'ü kendi ruhuna döndürüyor hem de e, İstanbul'da İstanbul'u daha iyi hissediyor. Yani İstanbul büyüdü. Bugün on altı milyon nüfusu var. Ee, İstanbul'da birçoğumuz yakın dönem yerleşenleriz yani ama işte İstanbul'un ruhunu anlamak, İstanbullu olmak bu tür mekanlarla ve bu tür ortamlarla mümkün. Onu kazandırmak istiyoruz. Yani yeniden Kurbağalı Dere'nin hissedilmesi, yeniden Moda e, iskelesinin yaşatılması ve buranın da kültürüne uygun bir şekilde e, yenilenerek e, hizmete açılması bizim için en değerli e, hizmetlerden birisi. E, umuyorum burada çok güzel yolculuklar, çok güzel anılar, buluşmalar e, devam edecek, değil mi başkanım?
Ee, Paşabahçe vapuruyla daha da taçlanacak, şenlenecek.
Daha da keyifli olacak, tamam.
Çünkü yani burayı ulaşım olarak da kullanmak istiyorlar.
Tamam, harika.
Tarihi özelliğine sahip çıkması için.
Merhaba, keyfiniz bol olsun. Evet, doğru söylüyorsun. Paşabahçe hem adalarda hem bu sahilde çok özel anıları olan bir vapurumuz.
Çok dolaşan.
Ee, yani batırmaya çalıştıkları <laughs> vapuru biz yüzdürüyoruz. Aramızdaki fark bu. Yani batırmayı da bir hizmet görürken aslında onun yüzdürülmesi gereken, gerek e, yüzdürülmesi gereken bir unsur olduğunu İstanbul adına ihmal eden bir yönetimden e, bu yönetime geçiş, e, başkanımızın bu e, önerisini mutlaka dikkate alacağız.